dört yaşındaki çocuğunun gözleri önünde karısını sırtından bıçaklayıp çocuğunu da alıp kayıplara karıştı. Can havliyle kendini sokağa atan kadının yardımına çevredekiler koştu. Zavallı kadın ambulansla hastaneye kaldırıldı ama ne yazık ki kurtarılamadı.
yirmi iki yıllık karısını sırtından bıçaklayıp öldürdü, çocuğunu da alıp kayıplara karıştı.
Kocası sırtından bıçaklamış, çocuğu da almış kaçmış.
Kadın cinayetinin son adresi İzmit oldu. Ayşen Perçem ve Hacı Perçem çifti bir ay önce taşınmışlardı oturdukları eve. İddiaya göre çiftin evlerinden sürekli tartışma sesleri geliyordu.
Ev sahibi de diyormuş ki kız kardeşine, bunlar çok gürültü yapıyor. Demek ki aralarında geçimsizlik vardı.
Çiftin son tartışması cinayetle bitti. Cani koca daha önce de şiddet uygulayıp tehdit ettiği karısını bu kez mutfaktan aldığı ekmek bıçağıyla sırtından bıçakladı. Üstelik dört yaşındaki çocuğunun gözleri önünde.
Yani göz göre göre nasıl bu insan duymaz bir sesi?
Vicdansız koca çocuğunu da alıp evden kaçarken zavallı kadın kanlar içinde kendini sokağa attı. Peşlerinden gitmek isterken binanın önünde yığılıp kaldı. Acı içinde kıvranan kadının yardımına çevredekiler koştu. Ayşe Perçem hemen hastaneye kaldırıldı ama ne yazık ki kurtarılamadı. Cinayetin ardından polis cani kocanın peşine düştü. Gasp, hırsızlık ve Sakarya Emniyet Amirini öldürmeye teşebbüsten suç kaydı bulunan katil zanlısı çok geçmeden Adapazarı'da saklandığı evde yakalandı. Ama çocuğu yanında yoktu. Cani gözaltına alınırken çocuğu arama çalışmaları da devam ediyor.
Bakın tam kırk sekiz kadın, kırk sekiz kadın Ocak ve Şubat aylarında hayatını kaybetti ve bunlardan yarısının fazlası birlikte olduğu eşi veya boşanmak üzere olduğu eşi veya boşandığı eşi tarafından öldürüldü. Hep söylediğim bir şey var ya benim, bu bizim kanayan yaramız Türkiye'nin. Ama ben size daha da işin trajik kısmından bahsedeceğim. İzin verirseniz hemen bir iki cümleyle. Şimdi geçen gün bir mesaj geldi. Oldukça da uzun bir mesaj. O gelen mesajların arasında tabii dikkatimi çekti. Caner Bey dedi. Yazan vatandaş, ismini vermeyeceğim. Hep dedi kadın cinayetleri şöyle, kadın cinayetleri böyle. Benim de acı bir hikayem var. Orada hikayesinden de bahsetmiş. O da işin ayrıntısı. Allah kurtarsın. Ama bir kadın eşini aldatıyorsa bunun sonu cinayettir. Ve bunu apaçık yazıyor mesela. Bana yazan vatandaş. Adam namusunu temizlemiş, ne yapsın diyor. Yahu biz erkekleri de yetiştiren annelerimiz birer kadın. Eğer böyle düşünecek olursak Türkiye'de ne kadın kalır ne çocuk kalır.
ne de tecavüz edilmedik hayvan kalır. Çünkü mantalite bu ya. Dediğim gibi asla izleyicinin ne ismini ne yaşadığı olayı veririm. Asla vermem. Ama ne yazık ki işte bu kafalar yüzünden de kadın cinayetlerinin önü alınamıyor.